Bir mermer düşünün. Sadece bir yapı malzemesi değil, bir emeğin, bir sabrın, bir ustalığın dışa vurumu. Ve şimdi o mermer, Muğla'nın derinliklerinden çıkarak dünyanın dört bir yanına bir değer olarak ulaşıyor. Altındal Mermer, üç kardeşin yıllar boyunca omuz omuza verdiği, sadece taşla değil, karakterle şekillenen bir üretim anlayışının sonucu. Bugün on beşin üzerinde ülkeye ulaşan bir ihracat başarısı. Bu sadece ticari bir kazanç değil, ülkeye katma değer, bölgeye istihdam ve bu topraklardan dünyaya açılan güvenli bir kapı. Üretimin her aşamasında bir disiplin var burada. Zamanında teslimat, kaliteli kesim ve yılların deneyimiyle şekillenmiş bir iş güvenliği anlayışı. Her detay özenle işleniyor. Çünkü burada mermer yalnızca kesilmez, mermer yaşatılır. Kumlama makinelerinden hassas kesim sistemlerine kadar her detay kaliteyi standart haline getiriyor. Ama asıl fark makinelerde değil, insanlarda. Yıllardır aynı sahada, aynı taşın etrafında ter döken ustalar sadece bir işçi değil, bu ocağın taşı, toprağı, hafızasıdır. Altındal Mermer, risk almayı bilen ama adım atmadan önce zemini sağlamlaştıran, yavaş ama emin adımlarla büyümeyi seçen bir yapıdır.